Arkadaşlar bugün hepimize birlikte yirmi yedi bin kupa olacağız. En son YouTube'u bırakmıştım. Siz arkadaşlar video fikri verin. Onlar çekim. Yani video fikri yok. İki kupa aldık. Üç kupa kaldı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi abone olup like atın arkadaşlar. Maça girene kadar abone olup like atın. Hadi. Abone olup like atın. Maça girsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on kupa aldık. Ve buradan arkadaşlar yirmi yedi bin kupa olduk. Bir hayırlı, hayırlı uğurlu olsun alırım arkadaşlar yorumlarda. Alıyorum. Açıyorum. Aldım lan. Şu Crow'da bir türlü açamadık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olup like atın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.